Bu Kaçkarı bu da Türk Bey. Al birini vur birina. İkisi da dönmüş köşe. Al birini vur birina. Fesatluğda yarışurlar. Al birini vur birina. Çöplüleri kirişurlar. Al birini vur birina. Biri Ankara'da yaşar. Biri köyde tarlay eşar. İkisi de olmuş kaşar. Al birini vur birina. Biri oynar koyda çotı. Birinin tutmayer gotı. Söylenurlar koti koti. Al birini vur birina. Biri çandur biri buru. Biri sırı biri moru. Biri göndur bir çaruo. Al birini vur birina. Birisi de görmün taşı. Altmış yetmiş olmuş yaşı. Biri şeytanların başı. Al birini vur birina. Kaçkarı biçer otları. Türk Bey kıskıllar itleri. Ola tutmayer gotları. Al birini vur birina. Biri çan çan eder gezer. Uçan kuştan hil sezar. Bunlar Brütüs'le Sezar. Al birini vur birina. Bunlar iyi arkadaştur. Biri kördür biri şaştur. Biri ayyaş biri keştur. Al birini vur birina. Bunların uzundur dişi. Kartoplutadur hep işi. Biri hadım biri dişi. Al birini vur birina. Fena ey şiir doşarlar. Muzırluğta yarışurlar. Toplar sonra kirişurlar. Al birini vur birina. Göranın rast getmez işi. Soroda geçurur kışı. Kafasına bindur taşı. Al birini vur birina. Haşutlu sevar onları. Paradur din imanları. Uçur tutmaz tumanları. Al birini vur birina. Biri uzun kava gibi. Degörmanda sava gibi. Öbirisi sıva gibi. Al birini vur birina. Ben na başımı aliyem. Sonuni nasıl baliyem. Gene bilduğumi diyem. Al birini vur birina. Biri baştur biri sondur. Biri biraz buna bondur. Diğeri yırtılmış dondur. Al birini vur birina. Arpaya katatlar yemez. Kepeş katitlar yemez. Garut pirebitlar yemez. Al birini vur birina. Namahluktur bilan olmaz. Hiçbir şeyden geri kalmaz. İkisi de çakar almaz. Al birini vur birina. Biri yaştur biri kuru. Biri soba biri boru. Uzun huri, kısa nuri. Al birini vur birina. Biri tamdır biri yarı. Birbirine uysa bari. Üzdüm ise I am sorry. Al birini vur birina.